Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda haritadaki gizli hazinelerden birini bulmaya çalışacağız. İlk olarak gösterdiğim konuma gelmeniz ve bu kulübedeki define haritasını almanız gerekiyor. Haritamızı aldıktan sonra bu haritadaki ipucuları takip ederek bir sonraki haritaya ulaşacağız ve birkaç harita sonrasında gizli defineye ulaşmış olacağız. İkinci haritamız bu konumda bulunuyor. Şimdi bu konumda bulunan ve haritada gösterilen ağacı bularak bir sonraki haritamızı alalım. Haritadaki yılan figürü nehri temsil ediyor ve nehrin yakınlarında resimdeki gibi bir yapı bulmalıyız. Gösterilen yapı bu noktada bulunuyor. Şimdi son haritamızı da alarak hazinenin bulunduğu konumu arayabiliriz. Göründüğü gibi bir şelaleyi bulmanız gerekiyor ve bu şelale tam olarak bu konumda bulunuyor. Şelalenin arkasındaki mağarada gösterdiğim yolu takip ederek hazineye ulaşabilirsiniz. Buradan aşağıya iniyoruz. Eğer düz devam ederseniz mağaradaki bazı güzel detaylarla karşılaşabilirsiniz. Mağarada asıl hazinenin yanı sıra birkaç değerli eşya da bulabilirsiniz. Bunları da aldıktan sonra hazinenin olduğu yere ilerleyebilirsiniz. Burada yavaşlamalı ve gösterdiğim gibi bir atlayış ile devam etmelisiniz.
Ve hazineyi bulduk arkadaşlar, bu hazinenin değeri 2000 dolar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.